Uşşaki Hazretleri'ni bilirim.
Daha önce gelmiştiniz efendim orası.
Gelirdi, oraya gelirdik.
Ha, ne güzel gelir.
Mübarek zatın himmeti yücedir.
Ne güzel giderdi.
Güzel.
Şey anam. Ne güzel sohbetler ederler.
<laughs> Şeyden, Beyrut'tan misafirler de geldiydi.
Evet, öyle gelmiştik.
Ha, ne güzel günlerdi.
Söyleyip gülüyorum o meseleye. Ne için?
Hmm.
Böyle 6-7 yaşında çocuklar da vardı. Makamı tamir ediyorlardı. Efendim sanduka manduka kalkmış.
Kalkmıştı.
Üzerine hasır koymuşlar.
Hmm.
Efendim ben girdim, ziyaret edeyim mübareği. O Beyrut'tan gelen misafirler de, onlar da benim arkamdan geldiler. Bir de baktık bir çığlık. Ben gözüm açtım baktım, oğlancık hasırın üstüne basmış, Hazretin üstüne inmiş.
Sübhanallah.
Düştü şeyin üstüne açık şey, hasırla gücünden güç çıkardık oğlancığı.
Düşmüş. Ziyaret kabul olmuş yani.
Şeyin nedir? Müneyminileri.
Hmm.
Müneymileri oğlancık. Hala düşünürüm. Bana da derler ki Şeyh Efendi bu işte o Hazretin üstüne düşen çocuktur.
Hmm.
Tövbe estağfurullah.
Sizi misafir etmiş.
Ya o Çorum'dan bir yer gösterdiydi.
Yani.
Çorum'un dışında 60 tane sahabe.
Evet.
Bildiniz mi o yeri?
Bildik gittik, siz söylediniz gittik efendim, ziyaret ettik, bulduk tepede yukarıda bir yerde.
Buldunuz.